Sizlere imzalı olduğu için göstereceğim. Canan Karatay demişken Canan Hoca'dan bir uyarı var. Özellikle soğan, sarımsak konusunda ve turşu konusunda çok önemli uyarıları var.
Ülfet Hanım'a göbeksiz bir hayat diliyorum. Fındık fıstık çıtır çıtır hem kan yapar hem ısıtır. Bağırsaklar için doğal probiyotik kuru soğandır, sarımsaktır.
Ne yoğurt ne de kefir yine ezberleri bozdu. Profesör Doktor Canan Karatay bağırsak sağlığı için en iyi probiyotik kuru soğan ve sarımsaktır dedi.
Soğan çok güçlü antioksidandır. Aynı zamanda da bağırsak bakterilerin, iyi bağırsak bakterilerin çoğalmasını sağlar. Kötü bağırsak bakterilerin de patolojik olanlarında üremesine mani olur.
Bağırsak probiyotiğinin en zengin kaynağı olarak kefir, sonra da yoğurt ve ayran bilinirdi. Canan Karatay, A'dan Z'ye bütün vücudu etkileyen bağırsak sağlığı için soğan ve sarımsak önerdi, bir de turşu.
Doğal fermentasyonla yapılmış, içine asetik asit katılmamış turşuların hepsi bağırsak florasını güçlendirir, bağışıklığımızı güçlendirir, kışın hasta olmamızı önler.
Kitap fuarında en çok ilgi gören isimlerdendi Karatay. Yine sürpriz açıklamalar yaptı, kendisi de sürprizlerle şaşırdı.
Hocam çok teşekkür ederim. Ne desem?
Ben teşekkür ederim. Gayet güzel, canlı bir örnek. Bravo. Aynen devam.
Elif Bakdemir bundan bir yıl önce kitabını Canan Karatay'a imzalatmak isteyen binlerce kişiden biriydi. Ama biraz fazlalığı vardı. Tam 25 kilo ve bir yıl geçti üzerinden. Şimdi 25 kiloyu vermiş şekilde kitabını yeniden imzalattı.
Ekmeği, şekeri kestim. Et yedim, yumurta yedim, sağlıklı yağlar. Hocamızın dediği tereyağı, zeytinyağı.
Hayatımdan ekmeği çıkardım, şekeri çıkardım, bol bol egzersiz yaptım, yürüyüş yaptım, 20 kilo verdim.
Susim, aldım mesajı Mehmet Akif Çolak, Kadir.